Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Ee, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bizler tekli gideceğiz arkadaşlar. Ve şu an karakter seçelim. Hangisini seçecek? Bunu seçmem. Ee, Gale var. Yükseltelim Gale'ı.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Gale'ı e, yükselttik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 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 gibi. Um, Gale mi seçsek ya da Edgar'ın yoksa Colt mu? İlk önce bir Colt'la oynayalım arkadaşlar. Sonra Gale oynarız. Sonra Gale ile oynarız. Sonra da Edgar'la oynarız arkadaşlar. Böyle sıra sıra gideriz. Sonra devam ederiz arkadaşlar başka şeylere de. Hemen gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Vallahi lapa lapa <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. Ah, birisi var. Evet. Ona dalsam mı acaba? Bence dalmayayım arkadaşlar. Çünkü güçlü bir karakter. Ve her an beni öldürebilir arkadaşlar. Ve şu anda her yerde kapışıyorlar. Şu Poco'yu öldürürüm. Bence diyecektim ölüyorum. Hayır hayır öldüremem öldüremem. Hayır arkadaşlar, ulan takım arkadaş herhalde. Hayır, takım arkadaş değil. Hiç kimse kimsenin takım arkadaşı yok ki. Allah, hayır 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 dedim ben sana ama ya. Noah Noah ne yaptın ama Noah ne yaptın Noah? Her neyse arkadaşlar. Ee, ne de olsa rütbemizi aldık arkadaşlar ve biz de şimdi Gale'yi oynayalım arkadaşlar. Gale'ımızla oynayalım. Mükemmel. Şimdi başlıyor. Ve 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 her tarafı kendi başına arkadaşlar gördüğünüz gibi. Afadal diyor şu an. Ve İlkten yapmazsın be. Ay arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ölüyorum. Sen öleceksin. Sen öleceksin. <laughs> Öldü. Arkadaşlar Gale ile oynamak gerçekten birazcık zor ama gene de iyi yani. Böyle güçlü bir karakter de ölme yani. Ölüyoruz arkadaşlar. Fazla uzağa fışkıratan bir karakter değil ve Hacker beni öldürüyor. <laughs> Hacker gel buraya Hacker. Hacker, Hacker sen beni mi öldüreceksin Hacker? Hacker sen beni mi öldüreceksin? <laughs> Şu an burada Rosa var. Selamünaleyküm Rosa. <laughs> Selamünaleyküm Rosa. Rosa, Rosa, Rosa öl, Rosa öl, Rosa öl, yumruk atma, öl burada bak böyle öl ya. Rosa lütfen öl ya ama. <laughs> Ve üç kişi kaldı arkadaşlar ve hesaplaşma iki kişi kaldı. Gerçekten çok heyecanlı. Hayır. Onu Hayır arkadaşlar. Öldü. Ölmedi. <laughs> Ama ben birinci olmam gerekiyordu ama hile ya. Aynı anda öldük ikimiz.
The race.
<laughs> Aynı anda öldük. Bu ne ya? Hile ama hile. Yeminle aynı anda öldük. Yani şu an Edgar'la oynayacaksak Gale'yi seçtim gene ama her neyse.
Rest for the wicked.
Ya Pro kartal gider misin kardeşim? Beni ellemeyin ya. Galem var diye şey yapmayın artık. Gidin ya. Bak bak atış edeceğim. İlk önce zorlardan başla, sonra kolaylardan gelsin tabi. Git ya. Öf. Gidin ama gidin ya. Her neyse zaten Edgar'la oynayacaktık ve ya, bu eksilmeseydi ya.
Rest for the wicked.
Ama her neyse Edgar'la oynamaya çalışacağız ve sonra kuşatmaya falan da gideriz arkadaşlar. Elmas kapmaca, yıldız kapmaca, top. Savaş topuna yaptım. <laughs> Savaş topuna evet arkadaşlar kötü oynuyorum. Hiç iyi oynayamıyorum ben. To, to, topaç topu diyecektim az kalsın ama savaş topunu hiç iyi oynamıyorum ve birisi beni izliyor. Kim beni izliyor? Arkadaşlar korkmaya başladım. Tabii korkmayacağım arkadaşlar. Hemen gidelim. Ve Gale var. Gale bakın ve şunu böyle şu Gale'la bir güzel bir savaş açardım ben yalnız ama çok üzgünüm Gale. Gel bakalım seninle bir bir bir, bir. <laughs> Hayır. İki kişi beni izliyor. Kim beni izliyor? Her neyse. God. Allah. Ee, nereye girdim ben ya? Arkadaşlar şimdi e, şeyi seçelim. Hmm, ne seçecek acaba? Rico'yu seçelim arkadaşlar. Rico da güçlü bir karakter arkadaşlar. Top fırlatıyor gerçekten arkadaşlar. Ee, şu an başladı oyun ve her savaşçı kendi başına savaşacak. Hemen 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 gidelim göklere, uçalım birlikte. Hadi atma bana bir zehir topu at. Yoksa fena olur. Hadi atma, hadi bekleme kardeşim atma. Hadi gel buraya Edgar. <laughs> Yani fazla bir Fatih saçmaladım. <laughs> Aa, kafam uçtu. Çok kötü oynuyormuşum bu karakterde belli ki.
O zaman bir de Edgar'la girelim arkadaşlar. Edgar'la gene oynayalım arkadaşlar. Çünkü Edgar gerçekten çok güçlü bir karakter. Yani ne, ne kadar biz uzaktan vursak bile o çok iyi bir karakter. Ben çok beğendim. Çok beğeniyorum ama bu karakteri arkadaşlar. Bu arada bu karakter arkadaşlar mağazalarda. Bu arada bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Süresi dolduğunu bilmiyorum. Çünkü ben aldığımdan dolayı hemen birlik olmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar böyle şey. Sizler buna inanmayın arkadaşlar. Bakın sizler buna inanmayın. Bakın. Sizler buna inanmayın, tamam mı? Hiç böyle birlik olmaya çalışmayın. Böyle yabancılar bundan anlamıyor arkadaşlar. Türkler anlıyor ancak. Ancak isimleri Türk yazıyorsa onlardan olabilirsiniz. <laughs> Ben çünkü öyle hep yani. Çünkü hep Türkler anlıyor şeyi, yabancılar anlamıyor. Anlamıyor maalesef. Belki mesela şu Ali ile bir birlik olmaya çalışalım. Ya Dani bizi vuruyor arkadaşlar. Dani gerçekten çok ısrarcı birisi. Dani gider misin Dani? Dani inanmıyorum ben. Ya. Arkadaşlar bence biz arkadaşlar şeye gidelim. Ee, uşak kuşatma kuşatmaya gidelim. Kuşatma arkadaşlar ben Colt'la oynayacağım. Arkadaşlar gerçekten çok sinirlendim. Sin sinirlendim değil, sinirlendim arkadaşlar. Çok sinirlendim. Hadi bakalım. İnşallah yaparız. Aa o şeydi evet. Ee, inşallah yapabilirim. Sonra Kulağına kuşatmaya onda şey var arkadaşlar. İnşallah bizim robotumuz kazanır. Evet. Ona videolar döndür gönder gö dön gönderiyoruz. Gönderiyoruz şu an arkadaşlar. Ona vidalar, midalar, şikalar, o kadar bu kadar. Hayır git. Defol. Defol bayım. Hayır arkadaşlar. Hayır hayır ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya lütfen bana artık bir yardım edebilir misiniz? Tamam biraz toplayın ama bana da yardım edin. Böyle sanki sadece sanki oynayamıyoruz. Kendi kendini koruyabiliyor musun? <laughs> Ya bak Edgar bak. Edgar. Edgar o şey özel gücüyle geziyor yani. Hemen birden üstüne atlayacak birisi gelince. Hemen bakın burada. Ve ama hepsi şey ya. Gel sen de gel sen de ya. Gel sen de ya. Şunu alayım işte attım. Kucağım arabada geliyor arkadaşlar, çok korkuyorum. Aa!
Arkadaşlar bana değil, vurun vurun. O kadar da gidiyor. Gidiyor gidiyor. Evet. Yaptım. Bakın bu da arkadaşlar özel gücüyle geziyor çünkü ya, çevresinde sarı şey var. Onu ben alacağım kardeşim. Bunu da ben alacağım. Bunu da ben alacağım. Ben. Hepsini ben alacağım. Gider misin lütfen? Ya bizim videolarımızı alacağız. Tamam mı? Git sen de. Şöyle şunu bir vuracağım. Zaten ben video yok şu an. Evet, kuşatma robotumuz geliyor. Kuşatma robotumuz. O mu yaptı? Tamam, ben bundan sonra böyle yapacağım. Kendisi vurup da mı öldürdü o? Galiba öyle yaptı, evet. Hile karşı mı yani? Robotun öldürmesi gerekiyor. Leon var, biz bittik. Leon var, biz bit bitmedik. Leon'u galiba kötü oynuyor. Arkadaşlar gidiyor. Çok saçma. Ne geliyor mu? Tamam gelsin, hoş geldin. Gel bakalım, hoş geldin. Vurduk. Yaptık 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 ve Leon git buradan Leon. Leon karakteriyle ilgili güçlü sanma kendini. Şunu öldürün. Şu El Primo'yu. Şu El Primo çok fena. Şunu öldürün. Şu El Primo'yu öldürün be. Şunu da öldürün. Bu da çok fena. Şunu da öldürün. Şu da çok fena. Şöyle birazcık bir şeyler yapıyor ama gel. Gel. Arkadaşlar benim videoda unuttum, olduğumu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen arkadaşlar. Bunu öldürdüm. Rekor mu geliyor? Hayır, kuşatma robotu geliyor. Rekor falan gelmiyor. Kuşatma robotu geliyormuş. Göremedim maalesef. Özür dilerim takımım. Ee, Leon sen de git ya. Leon hiçbir şey yapamaz. Leon, Leon git Leon. Gidin artık başımızdan. Gidin. Gidin. Allah Allah. Arkadaşlar ben şimdi onların şeyine gideceğim. Onların robotuna gideceğim.
Arkadaşlar oradan attı. Bizim robotumuz geldi. Evet arkadaşlar geliyoruz şu an. Arkadaşlar şu an iyi bir şekilde gidiyoruz diyecektim. Biz kazandık değil mi? Biz kazandık değil mi? Evet. Biz kazandık arkadaşlar. Çünkü en çok canı biz yok ettik robotla. Gel biz yok ettik. Yok, yok ettik mi lan? Yok ettik. <laughs> Öyle demeye çalıştım ama birazcık böyle şey oldu arkadaşlar ama neyse. Ee, hangisine geçsek ya? Savaş topuna girelim. Savaş topunda bir tane görev yapalım arkadaşlar. Bakalım ne görevi varmış. Ee, ne varmış? Bakın arkadaşlar. Dokuz düşman yok et. Bull ile oyna varmış. Başka ne var? Seks maç kazan. Jesse ile oyna. Jesse ile oynayalım arkadaşlar. Bakalım bakalım kazanabilecek miyiz ama. Yani ben falan savaş topunda iyi değilim arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, iyi değilim ben fazla. Tile, tile. Ne ben öyle şey böyle tile, tile. <laughs> Böyle böyle şey var yani arkadaşlar, anlamadım. Her neyse şöyle gidelim. Rek. Ya Allah'ım yarabbim. Attı ama attı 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 attı. Allah'ım yarabbim ya. Şuradan bir atayım. Arkadaşlar galiba geliyor. Gol gelsin artık yeter. Yaşasın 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 yaşasın. Arkadaşlar şunu aldım. Arkadaşlar gerçekten iyi gidiyorum. Belki yanımda olmasını istiyorum. Evet. Domates ya. Hadi hayır. Ya kaptırdınız mı topu? Şuradan. Şuradan gelecekleri için şuraya koyayım. Evet. Arkadaşlar.
Hayır, hayır. Ya arkadaşlar bakın arkadaşlar. Kendi, kendi kalesine attı golü. <laughs> Kendi kalesine attı golü. Kendi kalesine attı golü arkadaşlar. Gol, golü mü? Golü, golü, golü arkadaşlar kendi kalesine attı. Tamam. Hemen arkadaşlar. Ee, hediye salonuna girdim. Hediye salonunda ben Edgar'ı seçiyorum ve oynaya basıyorum arkadaşlar. Yani böyle oynaya basılır arkadaşlar. Basılır. Oynaya basılır ve Elis Kent. <laughs> Şöyle activity. Arkadaşlar Adopt Me, Adopt Me diyor. Adopt Me dedi galiba. Ama her neyse. Bırakın bana hediyeyi. Bir sizler beni korursanız ben çok iyi. İşte bu. Şöyle. Ben şöyle biraz. Şöyle çekilirsiniz ben de. Evet. Şöyle oldu arkadaşlar. Yani yaptık. Ve yıldız oyuncu Elis Kent. Evet. Şimdi. Oo, hadi arkadaşlar çok az kaldı, yapabiliriz ya. Ben size güveniyorum. Hepinize çok ama çok ama çok ama çok güveniyorum. Hadi bakalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve başlıyoruz. Birileri bana ben de bir öleceğim şimdi. Öleceğim, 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 öleceğim. Kanıtımın yani ölmek yani öldüm arkadaşlar yani. <gasps> Hayır. Alıyor. Arkadaşlar. Yes be. Attık arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar çok zor olmaz. Evet. Arkadaşlar aldı. Alamadı. Alamadı, alamadı. Arkadaşlar. Evet yap hadi. Hadi koşun koş. <laughs> Ben yaptım. Ve bizden yıldız oyuncu oldum arkadaşlar. Çok iyi ya. Zafer. İşte bu be. Çok sevindim. Hadi hadi birazcık daha kalırsak galiba. Kutu açacağız arkadaşlar. Birazcık daha, bir tık daha ya. Yaparız. Bence o kutuyu birlikte açalım arkadaşlar.
Şimdi ee, şuradan şuna hemen şöyle ölmeyelim. Şöyle ölmeyelim arkadaşlar bir. Mindir bi, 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 mindir bi. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok fena hırslıyım. Arkadaşlar gidemedim. Gidemedim, yemin billah gidemedim. Arkadaşlar ama yeter ya. Bir bir salın, bir verin. Şu hediyeyi kendine olmaz. Şu hediyeyi de bir koruyun. Sen de hemen bir gitsen Rosa'cığım. Arkadaşlar öldü. Hadi hadi hayır hayır kaçırıyor ya. Bakın kaçırıyor ama ya. Şöyle yapayım. Öldü zaten öldü. Şöyle öldürdüm. Hayır öldüm ya. Arkadaşlar şu zehir bombasını artık şey yapmayın ama. Salın biz gidiyorum. Ve şunu da öldüreceğim. Şunu da öldürdüm. İşte. Yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar yıldız oyuncu olduk. Ben o tarafı kestim. Sizler göremediniz. Wow, işte bu be. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya e, cidden mi? Ama gerçekten çok saçma ya. Hiç karakter çıkmıyor ki arkadaşlar. Yani şu an çok üzüldüm. Ve gidelim. Evet. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bir yapmaya çalışacağım ama yeter ya. Sizden bir hediyeyi koruyun arkadaşlar ya. Aa bakın hediyeyi korumadınız. Ne oldu? Gördünüz mü oğlum? Allah'ım.
Şöyle.
So awesome.
Şöyle gidelim. Şöyle şöyle. Hayır hayır. Ya of arkadaşım, yaparsınız artık bunu da yani. Kaçsanız da. O ölünce ben yapacağım. Hadi. Hayır arkadaşlar. Ha o değil de ama yeter. Bekleyin. Bekleyin. Geliyorum şimdi, alacağım arkadaşlar. Alacağım. Arkadaşlar şu an koştuğum çok heyecanlıyım ve <laughs> yaptık işte bu be. Yıldız oyuncu oldum. Hep yıldız oyuncuyum. Çok mutluyum şu an.
This is so lame.
Hadi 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 şey gel. Evet işte bunu da alıyoruz. Alıyoruz evet. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Lütfen bana bir enerji verin arkadaşlar. Like atın lütfen arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lütfen. Ya. Ya arkadaşlar cidden mi ya? Of arkadaşlar cidden çok üzüldüm ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yani sinirlenmeden artık videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.